Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber anne böreği hazırlayacağım. Az malzemeli, pratik, hızlı bir şekilde anne böreğimizi hazırlayacağız. Dilerseniz bu anne böreğini nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Anne böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Tam ıspanak zamanı, güzel bir ıspanaklı börek hazırlayacağız. Bir tepsi ölçümüz iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüyle bir buçuk su bardağı ılık su yoğurma kasemize aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı aldım. Bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke. İnanın asla sirke kokmayacak böreğimiz. Güzel bir çıtırlık verecek eklemiş olduğumuz sirke. Hemen şöyle malzemelerimizi bir karıştıralım. beş su bardağı un ekleyeceğiz. Bir tepsilik börek ölçüsü ölçümüz. Güzel orta sertlikte güzel bir hamur yoğuracağız. beş su bardağı unumuzu da ekledim. Hamurumuz pürüzsüz oluncaya kadar yoğuralım. Uzunca bir süre yoğuralım. Uzun yoğrulan hamurun yufkası çok güzel açılır. Pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğurdum. Hemen tezgahımıza alıyorum. Bu böreği hazırlamak çok pratik. Çok fazla dinlendirmemize hiç gerek yok. Hemen hızlı bir şekilde hazırlayabiliriz. Yumuşaklığı da tam da bu şekilde olacak kıvamda. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hemen hiç beklemeden önce eşit iki parçaya, sonrasında toplamda dört parçaya ayırdım. dört tane beze hazırladım. Hemen hazırlamış olduğumuz bezeleri dördünü de eşit hazırlamaya gayret gösterelim. Küçük olanlardan büyük olanlara, büyük olanlardan alıp küçük olanlara yama yapabiliriz.
Üzerini şeffaf bir poşetle kapatalım. Şöyle hemen dördünü de eşit hazırlayalım. Üzerini poşetle kapatalım ki üzeri kesinlikle kurumasın. Bir on dakika iç harcımızı hazırlayıncaya kadar bekletelim. İç harcımızı hazırlama işlemine hemen geçtim. iki yüz elli gram ıspanağımı şöyle iki yüz gram kuru peynirimle beraber hemen kaseme aldım. Üzerine hemen bir tatlı kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı kimyonum, yarım çay kaşığı tuzum, yarım çay kaşığı da karabiberimi ekledim. Peynirim yağlı bir peynir olduğu için biz çökelek deriz. Sütten yaparız. Yağlı olduğu için yağ kullanmadım. Eğer ki lor peyniri kullanacaksanız iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ atarsanız güzel olur. İç harcımızın malzemesi bu kadar. Pratik bir şekilde hemen anne böreğimizi hazırlayacağız. İç harcımızı kenara kaldıralım. on dakika dinlenmiş olan hamurlarımız tam da bu kıvamda olacak. Pürüzsüz, bakın, yumuşak ama asla ele yapışmıyor. Açmak için unumuzu aldım. Hemen tezgahımıza unumuzu serptim. İlk yufkamızı açma işlemine geçiyorum. Birer yemek kaşığı altına üstüne unumuzu serptim. Bu aşamada ununu bol verin. Yufkamız iyice içerisine çeksin ki yufkamız açıldığında un istemesin. Yufkayı açarken bu şekilde oklavaya serin. Şöyle yan tarafa açın. Oklavaya bu şekilde sarın. Yan tarafa açın. Sürekli saat yönünde yufkayı çevirin. Bir de yufkamız küçükken küçük oklava. Yufkamız büyüdüğünde de büyük oklava kullanırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Hemen büyük oklavamıza geçtim. Yufka açarken de çok seri hareket etmemiz gerekiyor.
dört tane yufkadan bir tepsi börek hazırlayacağım. Sizlere elimden geldiğince anne lezzetinde evde hazırlayabileceğimiz güzel tariflerle videolar hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Yufkamızı inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Güzelce açıldı yufkamız. Hemen şöyle böreğimizin ara katına yağlamak için bir su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağ böreğimizin ara katını kuru bir yeri kalmayıncaya kadar yağlayalım. Yağını çok fazla bol dökmeyin ama yufkanın kesinlikle hiçbir yerinde kuru yeri kalmasın. Bu kat aralığını belirleyecek. Katları asla birbirine yapışmadan tel tel olacak piştiğinde. Hemen şu uç kısımları kapatalım. İç harcımızı kapatmış olduğumuz uç kısımlara ekleyelim. Şöyle iç harcımızı kasemizin içerisinde göz kararı dört parçaya ayıralım. Bu şekilde iç harcımız eşit denk geliyor. Şimdi hemen yufkamızı sarma işlemine geçiyorum. Bu şekilde çekiştire çekiştire sarmayın. Normal gelişi güzel. Şöyle yufkamızın yarı yerine kadar göz kararı ortada iki tarafından sararak yufkamızı buluşturalım. Bu şekilde böreğimiz hem hızlı oluyor, zamandan tasarruf ediyoruz, hem de daha pratik oluyor. Şöyle hemen iki parçayı yufkayı da sardım, ortada buluşturdum. Hemen yağlı kağıt sermiyorum. Tepsimizin tabanını güzelce yağlayacağım. Muhteşem bir anne böreği, eskiden annelerimizin hazırlamış olduğu bir tarif.
Hemen şöyle kendi etrafında, kesinlikle bu aşamada sıkış tıkış e, sarmayın. Bakın bu şekilde şöyle hafif aralık kalarak tepsinin ortasına yerleştirelim. Çok sıkı sararsanız böreğinizi pişerken güzel pişmez. Hemen ben ikinci yufkamı da açmıştım. Şöyle yufkamızın güzelliğine bir bakın. Elimden geldiğince sizlerle tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum. Hemen ikinci yufkamı da hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Birebir tutan tarifler, ölçüleri. Öncesinde denemediğim tarifimi kesinlikle sizlerle paylaşmıyorum. Şöyle ara katını bakın bu şekilde yufkamız. Hemen kenarını açalım. Şöyle iç harcımızı eklediğimizde yufkamızı delmesin diye bu şekilde uç kısımlarını ikiye kapatıyorum. Şöyle tekrardan iç harcımızı aynı şekilde kıymalı da hazırlayabilirsiniz bu böreği. Tamamen size kalmış, damak zevkinize göre. Şöyle yufkamızın ortasına kadar bir ucunu sarıyoruz. Hemen diğer ucuna eklemiş olduğumuz iç harcımızı tekrardan sarıyorum ve ortada buluşturuyorum. Şimdi şu uç kısımlarını şöyle birini diğerinin içerisine alıyorum. Bu şekilde buradan birleştiği tepsimizde gözükmüyor. Tek bir yufkadan börek hazırlamışız gibi yufkamız görüntüsü oluyor. Şöyle ara katlarını çok sıkıştırmayalım. Hemen diğer iki yufkamı da açıyorum. Bir tepsi böreğimiz dört tane yufkadan şöyle anne böreğini hazırladık. Tepsimize yerleştirirken eşit olmasına gayret gösterin. Pişerken de böreğimiz her yeri eşit pişecektir. Bu şekilde eşit Dikkat edersek tepsiye koyarken hemen üzerinin e, sosu için şöyle bir adet yumurta sarım var. Bir yemek kaşığı sütümü ekledim. Şöyle bir yemek kaşığından fazla sıvı yağım kaldı. Bir su bardağı sıvı yağ kullandım. Hemen onu da israf etmiyorum. Kalan sıvı yağımızı da sosumuzun içerisine ekledim. Yumurtamız, bir yemek kaşığı sütümüz, bir tane yumurta sarımız. Beyazını kesinlikle üzeri için kullanmayın. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız. Eğer ki kasenizde sıvı yağ kalmadıysa bir yemek kaşığı sosun içerisine ekleyebilirsiniz. Fırınımızı öncesinde açtım. Alt üst ayarda yüz doksan dereceye pişmeye gönderiyorum böreğimizi. Anne böreğimiz servise hazır. Kesinlikle denenmesi gereken güzel bir börek. Herkesin evde hazırlayabileceği kesinlikle muhteşem bir lezzet. Çok da pratik. Hemen şöyle kat aralığını sizlere göstereyim. Çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, katları belirgin, güzel bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle diğer sayfalarıma da bekliyorum. Kanalımda kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.